Ayçiçek yağı kalabalığından yeni görüntüler. İstanbul'dan bir market zincirinde indirimli ayçiçek yağı almak isteyen vatandaşların oluşturduğu kalabalığın görüntüleri sosyal medyaya yansıdı. Forkliftle getirilen ürünlere reyona yerleştirilmeden vatandaşların yağları almaya çalıştığı görüldü. Market çalışanlarının bir tane alın, bir tane alın uyarısında bulunduğu görüntülere yansıdı.
Allah aşkına bu rezilliği sosyal medyaya atın görsün.
Atacağım abla. Hepsini Evet.
Cumhurbaşkanı görsün sarayında. Bu rezilliği ya. Şuraya bak ya.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Rusya'dan Türkiye'ye gelen ayçiçek yağı gemileriyle ilgili açıklama yaptı. Karaismailoğlu şöyle konuştu. Rusya'nın Azak Denizi'nde 18 tane gemimiz vardı. Bunların 6 tanesi özellikle zeytinyağı yüklüydü. Bunlarda 28 bin ton ayçiçek yağı vardı. O ayçiçek yağı yüklü 6 geminin bir tanesi bu gece Türk karasularına ulaşmış olacak. Diğer 5 tanesi de yolda. Ayrıca bizim Rusya'ya ro-ro seferlerimiz de devam ediyor. Şu an için Rusya limanları ile ilgili aslında bir problemimiz yok. Problemimiz Ukrayna limanlarında bekleyen 23 gemimiz. Orada da 200'ün üzerinde mürettebat vardı açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.